Evet dostlar, herkese merhabalar. Şimdi sizlere güzel iki tane bilgi vereceğim. Bu video arasında söyleyeceğim. Özellikle o iki bilgiyi dinleyin arkadaşlar ve mantığını anlamaya çalışın. Şimdi öncelikle borsa tarafında bildiğiniz üzere ciddi anlamda bir kan kaybı oldu. Yatırımcı olarak 9,5 milyonlardan şu an yaklaşık 6,5 milyon civarlarında. Aslında baktığımız zaman hani böyle yüklü işte 1 milyon ve üzerinde yatırım yapan sayısı gerçek anlamda çok çok azaldı. Onun yanı sıra arkadaşlarım <coughs> borsa tarafına da gerçek anlamda insanlar küstü diyebiliriz arkadaşlarım. Şimdi peki hocam borsada ne olacak? Ne olmalı? Veya da bu borsaya nasıl can gelir? Arkadaşlar bildiğiniz üzere faizler tarafında çok ciddi bir yükseliş olduğu için insanlar faiz tarafına kaçtı. Yani borsa tarafından risk almaktansa peşin para 32 gün sonra faizimi alır keyfime bakarım dedi vatandaş ve bununla beraber faiz tarafına çok ciddi paralar çıktı. Şimdi <coughs> faiz tarafında da özellikle geri çekilmeler var. Yani şimdi faizler düşüyor biliyorsunuz. Bununla beraber ne oluyor arkadaşlarım? İnsanlar haliyle kendisine bir yatırım aracı arıyor. Vatandaş şöyle bakıyor, işte geçen ay çıkanlar altına gitmiş olsun. Ondan önceki ay çıkanlar hadi kripto ile altında olmuş olsun veya işte borsaya gelmiş olsun. Yani şimdi çıkacaklar nereye gidecek? Kripto tarafında insanlar kendisini güvende hissetmiyor. Yani borsaya güvenmeyen vatandaş güvenlik olarak veya da güvendiği yer olarak nereye gitmişti? Faiz tarafına gitmişti. 32 gün başım ağrımaz demişti. Faizini almıştı. Bu vatandaşı kessen kripto tarafına gitmez. Tamam mı? Nereye gelir peki? Şimdi altın da çıktı bu süreçte. Altın yeni bir rekor daha kırdı. Bu vatandaş gidip de altın tarafına geçecek hali yok arkadaşlar. Burada halen ne çıkıyor arkadaşlarım? Ortaya borsa çıkıyor. Peki hocam yani bu yatırımcılar ne zaman gelir? Yani kredi faizleri düştükçe zaten arkadaşlarım kademeli bir şekilde gelecektir. Tamam mı? Peki hocam tam anlamıyla yani bütün para borsaya ne zaman akar sorusu arkadaşlarım 4-5. aylarda. Tamam mı? 4. ve 5. aylarda özellikle bu para yavaş yavaş borsaya akmaya başlar arkadaşlar. Çünkü Türkiye Merkez Bankası faizini bir şekilde düşürecek. Sizler de zaten herhalde bu kanaattesinizdir. Eğer ki yok hocam yani senin kanaatinin dışında ben düşünüyorum. İşte tekraren faiz 50'li 60'lı hatta 70'li seviyesine kadar çıkacak diyorsanız şu anki bulunmuş olduğunuz o zaman faizden çıkmayın arkadaşlar. Tamam mı? Hele ki kur korumalıysanız eğer hiç çıkmayın. Bu son derece önemli. Tamam mı dostlarım? Çünkü çıktıktan sonra bir daha oraya gidemezsiniz.
Şimdi bu birincisiydi. Size söyleyeceklerimden birincisi buydu. Yani faiz tarafından çıkan kişiler çok ciddi bir şekilde borsa tarafına akacak. Bununla beraber yabancıyı, hani biz şu an borsa tarafında bekliyoruz ya, o zaman yabancı bekleme durumunda olmayabiliriz. Tamam mı dostlar? Yani yabancı gelse de olur, gelmese de olur kısmına geçmiş oluruz. Yabancı da bunun farkında olacağı için önceden pozisyon almak isteyecektir arkadaşlarım. Bilginiz olsun. Öncelikle bu birincisi. İkincisi arkadaşlarım, şimdi borsanın bu özellikle çekilişinde insanlarda şöyle bir sıkıntı oldu. Yani işte şimdi tamam insanlar küstü vesaire bir şeyler oldu ama ne oldu arkadaşlarım burada? Şimdi vatandaşlarda şöyle bir algı yaratıldı. Ya arkadaş biz borsaya geldik kaybettik, kriptoya gittik kaybettik, işte altın tarafına gittik kaybettik. Ya arkadaş ne olacak bizim bu durumumuz vesaire. İnsanlar burada ağladı, tamam mı? Peki bu insanları tekraren kazanabilmek için özellikle arkadaşlarım ne yapacak? Enflasyon muhasebesi. Biliyorsunuz borsa tarafında enflasyon muhasebesi geldi. Borsa tarafında işler karışmıştı. Şimdi ne olacak? Bu enflasyon muhasebesi olayını birazcık daha azaltacaklar. Hatta ve hatta kaldıracaklar. Tamam mı? Şimdi belli başlı sektörlerde bu enflasyon muhasebesi uygulanmamaya başlanıldı. Ama vatandaş şunu demez mi? Ya kardeşim o da borsada, ben de borsadayım. Yani şimdi işte bankaya enflasyon muhasebesi uygulamazken holdinge neden uygularsın? Veya da gayrimenkule neden uygularsın, değil mi? Şimdi veya da demir çeliğe neden uygularsın demez mi? Der. Şimdi enflasyon muhasebesi uygulandığı için şirketlerin çok ciddi bir şekilde kar marjı düşüyor arkadaşlar. Bundan kaynaklı olarak da bu vatandaşlar ne yapacak? Ya ürünün fiyatını arttırmakta bulacak, ya vergiden kaçınmak zorunda kalacak, tamam mı? Ya da böyle bir sıkıntı varsa şirketi bayağı bir zararlı gösterecek veya da kongarto ilan edecek. Yani böyle şirketi yani baba dediğimiz şirketi böyle berbat çöp şirket olarak gösterecek. Tamam mı arkadaşlar? Yani yapması gereken bu olacak. Eğer bunlar yapmazsa ne olacak? O zaman batacak. Hiçbir şirket batmak ister mi? Batmak istemez, tamam mı? Bütün çetrefilli işlere girer. Bir de sizlere şunu söyleyeyim sevgili dostlarım. Onu biraz önceki faiz olayında söylesem belki daha güzel olurdu ama hiç duymayacağınız bir şey. Hatta ve hatta şöyle bir şey düşünebilirsiniz. Ya hocam kafayı mı yedim falan, bunu söyleyebilirsiniz. Arkadaşlar özellikle şirketlerin, bak kısa vade için demiyorum, uzun vade borcu olan, bak uzun vade borcu olan şirketler bu durumda olumlu etkilenebilir.
Tamam mı? Uzun vadede mesela şirketin borcu vardır. Kısa vadede çok öyle hani aşırı sıkıştırmıyordur. Tamam mı? Hani böyle ödeyemeyecek seviyede değildir. Ama bak ama uzun vadede özellikle hani bu kafada gidilirse çok ciddi zarar edecektir. Mesela şöyle bir şey düşünün. Dediniz ki <coughs> ben bir ev alayım dediniz. <coughs> Örnek aylık bazda işte dediniz ki 15 bin lira 15 bin lira ben aylık bazda öderim dediniz. Ne de olsa asgari ücrete zam geliyor dediniz. Gelecek dediniz, tamam mı? Bu süreçte de işte asgari ücrete siz kafanıza dediniz ki 30 bin lira gelse dediniz. Benim 15 bin lira her türlü buraya öderim dediniz. 15 bin lira cepte kalır dediniz. Ondan da iyi kötü geçiririm. Bir 6 ay sonra, bir yıl sonra işte yine yeni zamlar gelir derken bu şekilde önümüzü görürüz dediniz. Tamam, 1-2 yıl sonra işte kendimi toplarım gibi bir düşünceye kapıldınız. Mantıklı mıdır? 1-2 yıllık süreç içerisinde biraz sıkıntı yaşanılsa da 2 yıldan sonraki süreçte çok rahat bir şekilde ödersiniz. Değil mi? Yani zam geldikçe işte ev kiralarının arttığını düşünerek vesaire güzel bir yatırım aracı olacaktır. Bir de bunu şirketler tarafından düşünelim. Şirket çok ciddi bir borçlandı. Tamam mı? İşte milyar milyar dolarlar borçlandı. Bankadan kredi çekti. Krediyi kaçtan çekti? Sallıyorum 5'ten çekti. Tamam mı? Bu oranları siz kafanızda artık bakarsınız. Şirketin bilançosundan vesaire bakarsınız. Gelir tablosundan bakarsınız. Ona göre kafada birazcık da uyarlarsınız. Örnek şirket 5 puandan krediyi çekti. Ne yaptı? Yatırım yaptı. Değil mi? İşte bantını büyüttü, şirketini büyüttü, yeni bir şirket daha açtı, farklı bir şirkete ortak oldu vesaire vesaire vesaire. Tamam mı? Yani bir sürü yatırım yaptı bununla alakalı. Ama orada babalar gibi de bir borcu duruyor. Hani küçük para düşünelim. Sallıyorum işte 1 milyon lira borç yaptı. Neyle yaptı? Faizle yaptı. Bunun da ödemesi tekrar sallıyorum işte 5 milyondu ama onun yerine de mükemmel işler yaptı. Yani şirket aldı vesaire, işte bantını büyüttü, şunu yaptı, bunu yaptı, işte argesini geliştirdi falan filan. Böyle mükemmel işler yaptı. Tamam mı? Faiz 3'e düştü. Faiz 2'ye düştü. Faiz 1'e düştü. Tamam mı arkadaşlar? Burada ne olacak o zaman? Bu vatandaşa olumlu olarak yansımayacak mı? Yani bu adam 1 çekmişti, 5 ödeyecekti. Otomatikmen ne olmuş olacak? Bu adam aşırı borçluyken lan bu adam arkadaş bu borcu bitiremez, ödeyemez düşüncesindeyken bir anda bir bakacaksın ki arkadaş ya borç borç değil ki, çerez parası gibi olacak. Anladınız mı arkadaşlar? Bakın bunu özellikle 2019 yılında, 2020 yılında kredi muslukları açıkken insanlar yaptı.
Asgari ücretle geçinen vatandaşlar ne yaptı arkadaşlar? Asgari ücrette belki o zaman 200 lira 300 lira cebine kalıyordu. Asgari ücret o zaman düşüktü biliyorsunuz. 1200-1300 lira civarlarında falandı. Veya da 2000 liraydı. Vatandaş ne yaptı? 1500 lira kredi ödeyerek ev sahibi oldu. İnsanlar ne düşündü lan arkadaş, bu adamın zaten almış olduğu maaş işte 2000 lira, 1500 lira, 1700 lira, bu adam nasıl kredi ödeyecek de ev sahibi olacak? Bu iki gün sonra batar, bunun elinden banka o evi alır diye düşünüyordunuz ki bu vatandaşın şu an o an sallıyorum evini 200 bin liraya aldıysa, sallıyorum 400 bin lirada para ödeyecekse bu adamın evi şu anda 3 milyon lira 4 milyon lira oldu. Ödediği krediler ne olmuş oldu arkadaşlarım? Çerez parası oldu. Tamam mı? Bakın böyle bir durumdan bahsediyorum. Yani şirketler böyle bir duruma gelecek. Aşırı borçlu şirketler özellikle biraz önceki anlatmış olduğum örneğe benzer bir şey yaşayacaklar. Tamam mı? Almış olduğu o 1 milyonlukla mükemmel bir yatırım yapmış oldu. 5 milyon lira para ödeyecekti ama şu an 5 milyon çok çılgın bir para olarak düşünün. Bakın fiyatı, parayı çok şey yapıyorum, düşük tutuyorum. Siz anlayın. Bunu milyon milyon paralardan bahsediyoruz. Tamam mı? Adam belki 100 milyon lira, belki 200 milyon lira kredi kullanmış oluyor. Yani 100 milyon kredi çektiği zaman 400-500 milyon lira faiz ödemiş oluyor. Bir anda bir bakıyorsun ki ya 100 milyonluk kredide şirketinin değeri artmış. Yeni şirket açmış, onun değeri artmış. Ortak olduğu şirket uçmuş gitmiş, mükemmel işler yapmış bunun karşılığında. Bir anda faiz de gelmiş, 5 ödeyecekken 2'ye düşmüş, mis gibi yapılandırmasını yapmış. Al sana nur topu gibi şirket sahibi olmuş. Bu kadar basit. Bakın bunlar önemli arkadaşlarım. Özellikle borçlu şirketler bu süreçte birazcık daha dikkat çekebilir. Peki hocam ne zaman dikkat çeker? Yıl ortasında özellikle dikkat çeker arkadaşlar. Yani faizler çok ciddi bir şekilde düşer ise 20 ve 20'nin altına olur da çekilir ise özellikle borçlu şirketleri şu anda belirleyin. Borçlu şirketleri almaya başlayın arkadaşlarım. Tamam mı? Çünkü önceden pozisyon almak herkes için faydasına olacaktır arkadaşlarım. Herkese hayırlı akşamlar diliyorum. Görüşmek üzere.